Sevgililer Günü'nde eşine, sevgilisine takı almak isteyenler için İstanbul'da Fırsat Günleri kapılarını açtı.
Pırlantada %50 indirimimiz var.
Kolye baktık. Her sene geliyoruz. Fırsatları kaçırmıyoruz.
Bu kolyemiz 14 ayardır. Günlük kullanım için tercih etti hanımefendi. 33 bin liraydı mağaza satış fiyatı. Şu anki indirim rakamı 24 bin liraya geliyor.
Pırlanta, safir, zümrüt ve elmas gibi değerli taşlarla bezenmiş takılar, gerdanlıklar, beş taş, tek taşlar ve aşka anlam katan özel tasarımlar. Sevgililer Günü arifesinde altın ve mücevherde fırsat günleri başladı.
Önümüzdeki günler biliyorsunuz Sevgililer Günü. Sevgililer Günü'nde de beklentiler tek taş.
Elimdeki bu tek taş örnekse bahsedersek.
Şu görmüş olduğunuz tek taş garanti sertifikalı altın, üzerinde 0,15 santim pırlantası var. Piyasa değeri 12.000 TL olan bu yüzüğümüzü 6.000 TL'ye, ama bütçemiz daha elverişli konumda derseniz yine %50 avantajlı fiyatlarıyla 50.000 TL'ye de yüzüğümüz var.
Eşim için bakıyorum. Sevgililer Günü için.
14 Şubat hediyesi.
Evet.
Ve Sevgililer Günü'ne özel ürünler örnekse boynumdaki bu 14 ayar altın kolye kalp figürüyle dikkat çekiyor. Fiyatı 4800 liraya da ancak o da bu çadıra özel 2400 liraya kadar indi.
Her bütçeye on binlerce ürüne sahibiz etkinlik alanında. Hediye unsurundaki kolyeler yaklaşık 2000 TL ile 6000 TL arasında %50 indirimle.
Kendimi ödüllendireceğim. <laughs> Öyle göstereyim.
Bunu beğendiniz.
Evet.
Yarı yarıya mı indi?
Yarı yarıya inmiş, evet.
Evlenecek çiftlere de sürprizlerimiz var. Piyasa değeri 12.000 TL olan bir çift alyansımıza 6.000 TL. Bunun yanı sıra gelinlerin beklentisi görmüş olduğunuz bu takımlar üçlü set, kolye, küpe, bileklik, toplam piyasa değeri setin tamamı 50.000 TL olan setimizi 25.000 TL sınırsız sayıda misafirlerimize sunacağız.
Yalnızca çiçeği burnunda çiftler ve sevgilisi olanlar değil, mücevher meraklısı hanımlar da alana koştu.
Seviyoruz takıyı, seviyoruz. Güzel bir indirim olursa değerlendirmek istiyoruz tabii.
Bakırköy'deki bir otelde kapılarını açan Altın Mücevher Fırsat Günleri 18 Şubat'a kadar ziyaretçilerini bekliyor.